Merhaba sevgili izleyiciler, Köln'den sesleniyoruz size. Arkamda görmüş olduğunuz giriş kapısı Photokina iki bin on dört dijital fotoğraf ve görüntülemedeki en son nokta, gelinen son teknolojiler burada tüm markalar tarafından sergilendi ve yanımızda misafirimiz var. Önce misafirimizi tanıyalım, sonra dijital fotoğrafçılık ve görüntüleme teknolojileri alanında ne durumda, dünya ne durumda, Türkiye ne durumda, bunları konuşacağız. Misafirimizi tanıyalım.
Merhabalar, ben Saygın Süzen. Canon Eurasia Tüketici Görüntüleme Ürünleri tarafında satış ve pazarlama direktörüyüm.
Ve biz Canon standını da gezdik, rakiplerinizin standını da gezdik. Öne çıkan teknolojiler, ürünler neydi? Kısaca anlatabilir misiniz?
Şimdi biliyorsunuz genelde dijital kamera sektörü e, müthiş günler geçirmiyor. Özellikle smartphone'un da devreye girmesinden ötürü sektörde çeşitli, çeşitli sıkıntılar var. E, tabii üreticiler ne yapıyor? Bu e, sektördeki sıkıntıyı göz önünde bulundurarak daha niş, e, gerçekten e, son kullanıcının amacına hizmet edecek ürünleri ön plana çıkarıp e, bu tip lansmanlarla ve ürünün yanı sıra da gerçekten markaları heyecanlı hale getirecek pazarlama aktiviteleriyle de e, satışlarını tekrar e, en azından belirli bir seyirde devam ettirmeye çalışıyorlar.
Gerçekten öyle bir sorun var mı? Yani elimizdeki dijital fotoğraf, e, akıllı telefonlar e, sizin sektörünüzü tehdit ediyor mu?
E, tehdit ediyor e, kesinlikle. Biz zaten bunu e, belki son e, dört senedir, beş senedir devamlı e, tartışıp konuşuyoruz. E, böyle bir gerçeği yadsımak bence çok büyük bir hata olur e, en başta. Bunu söylemek lazım. E, yani kişisel olarak bile düşündüğümüzde hepimiz e, mutlaka e, çektiğimiz fotoğrafların bir kısmını şu anda smartphone'larla e, çekiyor durumdayız. Ee, önemli olan e, tabii bunu bir tehdit olarak görüp buna uygun e, ürünler ve teknolojiler e, geliştirerek bu pazar payını geri almaya e, çalışmak. E, bir ikincisi de e, bu smartphone kullanıcıları. E, bu insanlar bir noktada fotoğraf çekme kültürüyle e, tanışıyorlar. E, bu kültürü bir hobi haline dönüştürüp e, bu insanları bu konuda bilinçlendirip eğiterek tekrar daha kaliteli fotoğraflar çekebilmek için kameraya yönlendirmek.
Peki bu alanda e, Canon'un ne gibi stratejiler, ne gibi yeni ürünlerle siz e, bu alanda rekabet etmeyi düşünüyorsunuz?
Şöyle, e, aslında bizim en büyük stratejimiz şu anda yürütmekte olduğumuz e, Generation adlı proje. Bu proje niye amaçlıyor? Amaçladığı şu, son kullanıcıyı, gerçekten bizim ürünümüzü kullanan e, kişileri, insanları daha yakından tanıyabilmek. Çünkü biz yıllarca e, neyi düşündük? E, işte tamam, insanların fotoğraf çekme ihtiyaçları var. E, yani belirli bir yaş grubunda Yani on sekiz yaşından kırk beş elli yaşına kadar herkesi bir kamera alıp fotoğraf çeker diye düşünerek çok da fazla aslında son kullanıcıyı tanımadan hareket ettik. Ama şu an değişen bir dünya var. E, connectivity çok farklı bir noktada. İşte smartphone'lardan bahsediyoruz. İnternet, sosyal medya. Bunların hepsinin oluşturduğu yepyeni bir e, tüketici kitlesi var. İlk başta bu dediğim Generation projesinin e, altında bu kişileri, e, bizim ürünlerimize ilgi duyan ve duyabilecek olan kişileri e, iyice tanıyıp bunların ihtiyaçlarını göz önünde bulundurduktan sonra buna yönelik stratejiler oluşturmaya çalışıyoruz. Ee, örnek verirsek nedir? Ee, tabii bir tanesi ürünlerimizi daha connective hale getirmek. Örneğin fotoğraflarımızı direkt Facebook üzerinden paylaşabilmek buna bir örnek olabilir. Bir ikincisi de smartphone'la elde edemediğimiz e, kalitede fotoğraflar çekecek makinelere yönelmek. Örneğin yüksek zoom özelliği gibi.
Evet, bu arada e, iki marka hep dijital fotoğraf tutkunlarının e, karşısına geliyor. Canon ve Nikon. Siz bu rekabette e, kendinizi nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü Nikon da yeni ürünlerini duyurdu. Siz de yeni ürünlerinizi duyurdunuz. E, o rekabeti de biraz açıklayabilir misiniz? Çünkü bize en çok sorulan sorulardan bir tanesi de bu. Canon mu alayım, Nikon mu alayım? Canon tarafından bakılırsa bu rekabet nasıl görünüyor?
E, şöyle, ben bir Canon çalışanı olarak e, dürüstlükle tabii ki <laughs> ifade edeyim size. E, iki marka da birbirinden değerli. E, kimse kolay kolay e, şu marka diğerinden daha iyidir diyemez. Mutlaka ikisinin de birbirine karşı üstün olduğu noktalar vardır. Ama bu yine tamamen son kullanıcının tercihiyle ilintili. Siz belki e, tamamen atıyorum fotoğrafın e, renklerine önem veriyorsunuzdur ve bu yüzden A markasını seçiyorsunuzdur. Ama bir başka kişi e, sensörüne ya da e, makineyi tuttuğu andaki ergonomisine e, özen gösteriyordur. Bu yüzden de B kamerasını seçiyordur. Ama bu iki marka da gerçekten fotoğraf kültürünün yaşaması an- anlamında ve e, bu kültüre yatırım yapma anlamında e, bu işin e, bayrağını eline tutan ve en önde götüren markalar.